Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık, puf puf kabaran nefis Ramazan pidesi yapacağız. Buyurun tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Pidenin hamuru için beş su bardağı un kullanacağım. Unun üzerine bir paket instant maya, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir yumurtanın akı sarısını üzeri için kullanacağım. bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su ilave ediyorum. Tüm malzemeleri ilave ettikten sonra hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Kıymetli dostlar, hamurumuzun yoğurma işlemini tamamladık. Toplamda hamurum için beş su bardağı un kullandım. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde cıvık bir hamur olacak. Ele yapışıyor diye üzerine un ilavesi yapmayalım. Yoğurmuş olduğumuz hamurun üzerini kapatalım ve en az yarım saat kırk beş dakika mayalanmaya bırakalım.
Kıymetli dostlar, gördüğünüz gibi hamurumuzun mayası gayet güzel geldi. Hemen hamurumu bir spatula yardımıyla toparlıyorum. Toparlamış olduğum hamuru un serpmiş olduğum tezgahın üzerine alıyorum. Daha sonra hamuru spatulam yardımıyla şöyle toparlıyorum. Hamuru elime alıyorum. Havasını söndürmeden şöyle yuvarlıyorum. Hamurumu iki eşit parçaya bölüyorum. Elimi unladıktan sonra hamurumu bez haline getiriyorum. Hamurumun bir tanesini şöyle bir kenara alıyorum. Yine ikinci hamurumu şöyle toparlıyorum. İlk hamurumu tepsime yerleştiriyorum. Daha sonra avucumun içiyle pide hamurumu genişletiyorum. Pide hamurumun üzerine temiz bir bezle örtüp bir on beş yirmi dakika tepsi mayasının gelmesini sağlıyorum. Kıymetli dostlar, bir tarafta hamurumuz kabarırken biz de bir taraftan hamurun üzerine süreceğimiz sosu hazırlayalım. Öncelikle iki yemek kaşığı un, bir tatlı kaşığı pekmez, yarım çay bardağı soğuk su. Tüm malzemeleri karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra üzerine yarım çay bardağı sıcak su ilavesi yapalım ve sosu tekrar karıştıralım. Sosumuz hazır. Tepsi mayası gelen hamurumuzun üzerine açalım. Üzerine hazırlamış olduğumuz sostan sürelim. Bu sos fırıncıların kullandığı bir sos. Muhakkak sizler de soslu olarak yapın. Elimi sosun içine batırıyorum ve şu dört parmağımla üzerine dairesel şekilde şekil veriyorum. Pide hamurumuz hazır. İsterseniz biraz daha büyük ve ince seviyorum diyorsanız şuralardan kaldırıp biraz pidenizi inceltebilirsiniz. Kıymetli dostlar, pidemi ben yumurtalı yapacağım. Dilerseniz sizler bu şekilde de pişirebilirsiniz. Hemen üzerine bir yemek kaşığı süt ilavesi yapıyorum. Şöyle bir güzel karıştırıyorum. Daha sonra bir fırça yardımıyla pidemin üzerine sürüyorum. Yumurta sarısını sürmüş olduğum pidemin üzerine şöyle çörek otu serpiştireceğim. Dilerseniz sizler susamla birlikte karışık serpiştirebilirsiniz. Pidemiz fırına vermeye hazır. Fırınımı fansız programda iki yüz elli derecede iyice ısıttım. Hazırlamış olduğum pidemi fırına vereceğim. İyice kabardıktan sonra fırınımın derecesini iki yüz dereceye getirip pidemin altı üstü nar gibi kızarana kadar kontrollü olarak pişireceğim. Pidemiz harika kabarmış. Ramazan'da pide almaya son, pide fiyatları, ekmek fiyatları da çok yükseldi. Pidelerinizi kendi evinizde rahatlıkla bu yöntemle yapabilirsiniz. Aynı zamanda çok kısa sürede pişiyor. Kontrollü olarak pişirmenizi tavsiye ediyorum. Yumuşacık puf puf bir pide. Sadece Ramazan'da değil, diğer günlerde de sık sık yapma ihtiyacı duyacağınız bir tarif.
Kıymetli dostlar, ilk pidemiz pişti. Gördüğünüz gibi enfes görünüyor. Çok sıcak, fırından yeni çıktı. Bakın altı üstü gayet güzel kızardı. Bakın sıcak olmasına rağmen sizlere yumuşaklığını göstermek istiyorum. Of of, elim yandı. Pidemiz hazır. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.